Öncelikle Sayın Bakan'ın, özellikle Sayın Maliye Bakanımızın 31 Mart'tan sonra vergi reformu yapacağız diyor. Şunu söyleyebiliriz. Bundan önceki kitabımda da bahsettim ben. Türk vergi sisteminin temel sorunları ve çözüm önerileri diye. Orada şunu söyledim. Gerçekten bir yapısal reform yapmak istiyorsak, bir, kazanandan vergi toplayacağız, harcayandan değil. İki, beyannameli mükellef sayısını arttırmamız gerekir İlker Bey. Beyanname herkes vermeli. Avrupa'da olduğu gibi. Siz de maaşınızı aldığınız için beyanname vermeli ve bazı vergi indirim ve avantajlarından faydalanmalısınız. Aksi halde hem vergi ödediğinizin farkında olmazsınız, hem de farkında olmadığınız için bu vergilerin nereye harcandığını da sorgulayamazsınız. Sorgulamanız gerekir çünkü. Yani ödediğiniz verginin peşine düşmeniz gerekir. Bunun peşine düşmeniz için sizin ne vergi ödediğinizi bilmeniz lazım. Yani üçüncü olarak da burada gerçekten Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün 01.11.1936 yılındaki sözü aklıma geliyor. Gazi Mustafa Kemal Atatürk 5. Yasama Yılı açılış konuşmasında kürsüde şöyle diyordu. Sene 1936'da hayatı ucuzlatmak icap ettikçe vergileri indirme siyasetine devam edeceğiz. Bence yapısal reformun başına bu sözü koymak gerekir temelde.
Peki şimdi ne kadar vergi toplandığını anlattınız. Çalışandan ne kadar, işte kurumlardan ne kadar vergi toplandığını, dolaylı vergiler aynı şekilde. Bir haberimiz var. Otoyollar, köprüler, orada vatandaş geçmese de para ödüyor. Bir o habere bir bakalım. Ne kadar gelir elde edilmiş, vatandaşın cebinden ne kadar çıkmış? Bunun üzerinden konuşalım. Çünkü sizin burada ilginç tespitleriniz var. İzleyelim, dönelim.
Mağduriyetin giderilmesi adına hem kamunun hem görevli şirketin hak ve hukukunu koruma adına çalışmalarımız devam ediyor.
Bakanın mağdur dediği Yavuz Sultan Selim ve Osman Gazi köprüleriyle bağlantı yollarını işleten firmalar. Mağduriyetlerinin sebebi kurdaki dalgalanma.
2018'de yaşanan kur dengesizliği nedeniyle firmalarımız bize müracaat ettiler.
Kur özellikle son 4-5 aydır ciddi şekilde düşüş yaşadı. 7.20'den 5.20'lere geldi. Tabiri caizse o ateşin, o sert döviz hareketinin bittiği bir dönemde bu köprülere, otoyollara yılda iki kez zam yapılmasının gündeme getirilmesi şaşkınlık yaratacak bir cümle.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Cahit Turhan 2019 yılı hedefleriyle ilgili basın toplantısında güncelleme adı altında verdi zam sinyalini. Hazine Bakanlığı'yla görüşeceğiz dedi. Yani olası bir zammın cebe doğrudan yansımama ihtimali var. Hazineden de karşılanabilir. Yani sadece geçenden değil geçmeyenden de alınacak.
Osman Gazi Köprüsü ile ilgili söylüyorum. 238 liralık bir geçiş ücreti söz konusu normalde bir otomobil için. Şu anda Osman Gazi Köprüsü'nden geçen araçlar 103 lira ödüyor. O araçlar adına devlet de 130 lira ödüyor firmaya.
Geçmeyene araçlar başına 238 lira zaten ödüyor.
Bakan Turhan, hazine garantisinin miktarı artarsa süresinin kısaltılabileceğini de söyledi.
Yılda iki defa yaptığımızda görevli şirketin süresinden bunu keserek kamunun hakkını korumak.
Bu şirketlerin borçlarını bir an önce hazine ödesin de bir an önce kamuya geçip kamusal fiyatla fiyatlandıralım. Burada mağdur olan tek bir kesim var. Burayı kullanan ve kullanmayan Türk halkı.
Ne diyorsunuz?
Yani öncelikle tabii hep söylediğimiz şey ödediğimiz vergilerle yapılan köprü ve yollardan tekrar para ödeyerek geçiyoruz. <laughs> Aslında ironik bir durum. İstiyoruz ki tabii bunlar kamunun olsun ve burada 80.8 milyon, yani yaklaşık 81 milyon vatandaş en uygun maliyetle faydalansın.
Şimdi peki kamu kaynaklarıyla yapılmış olsa idi, bunun rakamları var sizin elinizde.
Burada evet. Evet.
Bir anlatır mısınız?
Ya şimdi şöyle bakın, sadece özel tüketim vergisinden bahsedeyim. Son 12 yılda, 2018 hariç, son 12 yılda hani bu yap işlet devletlerin başladığı, köy projelerinin başladığı son 12 yılda 895.8 milyar özel tüketim vergisi toplamışız. Toplam vergi değil, sadece özel tüketim vergisi.
Evet.
895.8 milyar. Bununla İlker Bey 213 tane Osman Gazi Köprüsü, 208 tane Avrasya Tüneli, 105 tane Yavuz Sultan Selim Köprüsü yapılabilirmiş. Şimdi bu yapılabilecekken yani buraya uzun vadeli borçlandırarak vatandaşın aslında daha uygun, daha ucuz kullanması gereken bir yolu daha pahalı kullanması. Bu arada kullanmasa da ödüyor zaten. Şimdi bu garanti araçlardan dolayı kullanmasa da ödüyor. Bu nedenle geçen de geçmeyen de bu vergiyi ödüyor. Kamu kaynaklarıyla yapılmış olsaydı vatandaş, her vatandaş bir sosyal devlette olması gereken eşit ve ücretsiz olarak en temel alması gereken hizmetlerden biri ulaşımdır. Onu da eşit ve ücretsiz olarak alacaktı. Şimdi biri Bursa'dan geçerken aşağıdaki yoldan geçiyor. Çift şeritli, bozuk yollar. Diğeri biraz daha varsıl olan, biraz daha durumu iyi olan yukarıdaki yoldan geçiyor. Bence doğru bir uygulama değil bu. Bir ikincisi, bakın sadece vergi gelirine bakıyoruz biz. Bizim 15 yılda 60 milyara yakın özelleştirme gelirimiz var. Dün Merkez Bankası verilerine baktım. 14 yılda Merkez Bankası'nın hazineye aktardığı para 75 milyara yakın. Yani 2005'ten bu yana hazine, Merkez Bankası elde ettiği kardan hazineye para aktarıyor. 75 milyara yakın. Bu kadar hani kamu kaynağı var iken bunların uzun vadeli borçlandırılarak yapılması Tabii yine vatandaşın cebinden çıkacak. Doğal olarak vatandaşın alım gücü her geçen gün düşecek.
Şimdi merak ettiğimiz bir konu daha var. İşte tanzim satış gündeme geliyor. Neden? Hayat çok pahalı. Çarşıya pazara çıktığımızda sebze meyve fiyatları, kış mevsiminin sebze meyve fiyatları dahi çok pahalı. İşte enflasyon rakamları, sivri biber şampiyon olmuş. Soğan fiyatları, patates fiyatları, patlıcan fiyatları almış başını gitmiş. Sürekli şu hesap yapılır ya. Tarladan çarşıya, pazara gelinceye kadar hani tarlada 2 lira, çarşı pazarda nasıl 8 lira oluyor deniliyor. Bu zaman zaman Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak tarafından da dile getiriliyor ki o tanzim satış noktaları da gündeme geliyor. İstanbul'da 50, Ankara'da da 30 noktada böyle bir tanzim satış pozisyonu noktası oluşturulacak. Bu bilgiler ışığında nasıl oluyor tarladan çarşı pazara gelince bu fiyat artışı?
Ya
Bir fikrimiz var da size sormak istiyorum ben yine.
öncelikle şu doğru, tanzim satış mağazaları doğru. Vatandaşa daha ucuz, devletin bir diğer görevidir. Vatandaşa daha ucuz, bunu bu anlamda eğer varsa bir pahalılık en azından daha ucuz bir ürün sunma imkanı yaratması doğal. Ancak burada şunu sormak gerekir. Tarlada 2 lira olan domates neden İstanbul'da bir markette 8 lira? Aradakiler kim?
Kim o aradakiler?
Şimdi kim o aradakiler? O zaman ben de şu geliyor aklıma. Yani metreküpü 4 liraya mal olan su faturada niye 16 lira? Kim bu aradakiler? Ya da efendim işte 100 bin lira gümrük girişi olan 2000 motor bir aracın satış fiyatı 311 bin liradan aşağı olamıyor. 211 bin lira vergi var. O zaman aradaki ne? Ya da aradakiler kim? Bugün Tüpraş'ta 2,5 lira olan benzin satışta 5,5-6 lira. Yani burada işte yine iş vergi yüküne dönüyor. Bu vergi ürün üzerindeki vergiler ve vergi maliyetleri azaltılmadığı sürece vatandaş hep pahalı alacak. Yani bu tanzim satış mağazaları ya da bu tarz önlemler geçici önlemler. Uzun vadede mutlak suretle kalıcı önlemler alınmalı İlker Bey.
Ozan Bey, Ozan Bingöl, vergi uzmanı, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun, geldiniz, bizi kırmadınız.
Ben teşekkür ederim.
Bir vergi sistemine birlikte bakmak istedik. O zaman son bir cümle olarak 31 Mart'tan sonra vergi sistemiyle ilgili ne yapılırsa bir önemli isabetli bir atış, önemli bir çözüm önerisi, ne yapılırsa vatandaş burada nefes alır.
Sayın Bakan önerim şu. Devamlı vergiyi tabana yayacağız diyor. Sayın Bakanım vergi zaten tabanda. Vergiyi tavana, geliri tabana yaysın.